Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 33. Mektup. Tefekkür-ü Mevtin Fazileti. 25 Nisan 1321 tarihli iltifat dolu mektubunuz elime ulaştı ve sevinçle handan oldum. İlâhî, dünyada sevinçli ve ukbada mesut olasınız. Dünyevi meşgalelerden hasıl olan ağırlıklardan şikayet buyurmuştunuz. Doğrudur. Bir insan, dünyevi işlerden dolayı gafil bir kalp ile öldüğü zaman bunun ahiretteki vebali daha fazladır. Allah Teala sizi ve bizi muhafaza buyursun. Ayeti kerime ve hadisi şerifleri tamamiyle tasdik eden arif zatınızın içinde bulunduğu vakitlerinin çoğunu kalbi zikirden veya rabıtadan gafil bırakmayacağını ümit ederim. En kıymetli meta olan iman ile dolu olan kalp evinizi bekçi nezaretinden uzak bırakmazsınız. 60'a varmış bir ömürden sonra insan ahiret yolculuğu için bahusus tedarikte bulunmalıdır. Kendisini çoluk çocuk endişesine veya mal yığıp çoğaltma arzusuna feda etmemelidir. Senin bu alemdeki sermayen sadece bir kefenden ibarettir. Onu da ya götürürsün ya götüremezsin, endişeliyim. Peygamber aleyhisselam, "Ümmetimden 70 yaşına ulaşan pek azdır" buyuruyor. Binaenaleyh, ezeli kısmete rıza gösterip gelmesi yaklaşan ahiret yolculuğu için hazır olmalıyız. Daima ahireti ve ölümü düşünmeliyiz. Sıla-i rahimi ifa hususunda serbestsiniz. Her nerede olursanız bizimle olunuz. Muvaffak olasınız. Amin. Peygamberimiz aleyhisselam, ölümü çokça hatırlayınız hadisi şerifine itimat ederek tuli emel, malk ve mevki hırsı, haset, kibir ve benzeri batıni hastalıkları tedavi hususunda tefekkür-ü mevt denilen ölümü düşünmenin vereceği faydaların pek büyük olduğunu İmam Gazali aleyhi rahmetül bari Hazretleri takdir lisanıyla beyan buyurmuşlardır. Mevlam muvaffak buyursun. Amin.